Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nespresso Gran Latissimo F beş yüz kırk bir adlı, e, kahve makinesini tanıtacağız. Biz de ilk defa kullanacağız bugün, daha yeni aldık. E, birlikte, e, hem nasıl bir, e, çalışması var hem de, e, genel özelliklerini bunları konuşacağız. Makinemiz gördüğünüz üzere beyaz renkli. E, burada gördüğünüz parçası bardak koyma altlığı. Onun dışında kapsül attığımız yer burada bulunuyor. Ee, burada süt haznesinin parçalarını görüyoruz. Burada su haznesini görüyoruz. Şimdi tek tek bunlar hakkında konuşacağız. Önce jelatinlerini çıkaralım. Burada da kapsüllerin düştüğü hazneyi görüyoruz. Şimdi, e, süt koyma haznemize bakalım. Bunları, ım, bulaşık makinesinin üst tarafında ya da, e, ısıtılmış içme suyunda yıkanması öneriliyor. Tek tek parçaların ayrılıp güzelce yıkanması ve, e, kurutulması öneriliyor kullanılmadan önce. E, süt haznemizi önce birleştirelim. Şimdi cihazımızı başlatacağız. Bizim gibi ilk kez kullananlar için ya da, e, böyle uzun süre kullanmadıktan sonra tekrar ilk kez kullanılacaklar için cihazın önerdiği, e, kahve yapmadan önce Lungo modunda üç kez, e, boş bir şekilde çalıştırmak, bu şekilde cihazın temizliğini sağlayacağını söylüyor. Öncelikle açma kapama düğmesine basıyoruz. Şu an süt haznesi bağlı olmadığı için sadece sütsüz çalışan modlar, e, açık görüyorsunuz. Yanıp söndüğü zaman ışık ısınıyor demek oluyor ama şu an gördüğünüz gibi sabit ışık yanıyorsa cihazımız hazır halde oluyor. Şimdi temizlemek için Lungo moduna basıyorum.
Şimdi bunu iki kere daha tekrarlayacağız. Şimdi kahvemizi yapmaya başlayacağız. Sütümüzü doldurduk. Süt haznemizin bir maksimum ayarı var. Burayı geçmememiz gerekiyor. Bu cihazın en güzel özelliklerinden bir tanesi de sütü kullandıktan sonra kahve yaparken kalanını bu şekilde cihazdan ayırıp buzdolabında saklayabiliyorsunuz. Şimdi süt haznemizi takalım. Süt haznemizi taktık. Gördüğünüz gibi geri kalan kahve modları da yanıp sönmeye başladı. Sabit olduğu zaman ısınmış ve hazır bir şekilde kullanabileceğiz demek oluyor. O sırada biz de hem bardağımızı koyduk, sütümüzü de, e, ayarladık. Evet. Şimdi bir tane kapsül alıyorum. Kapsül yerimizi açıyoruz. Şu şekilde kapsülümüzü attık. Kapattık. Tuşumuza basıyoruz. Kahvemizi yaptık. Şimdi gördüğünüz üzere yukarıda bir tane tuşumuz, rinse tuşumuz yanmaya başladı. Bu, e, en başta da belirttiğimiz gibi bu işte süt haznesinin içini temizlemek için kullanılması gereken, e, mod. Hemen şimdi onu yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an milk, e, bölümünde. Bunu rinse bölümüne getiriyoruz. Ve kendi kendine temizliyor. Gördüğünüz gibi temizlik işlemi tamamlanınca tuşumuzun da yanıp sönme durumu söndü. Ee, burada bir tane daha tuş görüyoruz. Bu da, e, kireç, e, çözme ihtiyacı olduğu zaman yanacak olan bir tuş. Bunun için Nespresso'nun kendisinin, e, kireç çözmek için uygun ürünleri var. Bunlardan alıp, e, bu bakım zamanı geldiğinde yapmamız gerektiği söyleniyor. Dediğim gibi şu an kahve işlemimiz bitti. Sonrasında bu sütü araya vermeden bu şekilde hazneden çıkarıp dolabımızda muhafaza edebiliriz.
Kahvemizi yaptıktan sonra şu tuşu tekrar açıp kapattıktan sonra buradaki hazneyi açıyoruz. Gördüğünüz gibi kapsülü buraya atıyor. Burada birikiyor kapsüller. İsterseniz biriktirip de atabilirsiniz. İsterseniz tek bir seferde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Ee, biz bu ürünü şu an kampanyadan aldık. Kampanyamız da şu, şu şekildeydi. Ee, bu ürünü alana aynı zamanda seksen kapsül hediye ettiler. Bir de Stanley'in termoslarından hediye ettiler. Bu şekilde olunca çok uyguna geldi. Çok fazla kalabalık değilseniz, ev için alıyorsanız çok ideal. Ama tabii daha ofis gibi yerler için e, hem süt haznesi hem de su haznesi biraz daha e, küçük gelebilir. Ama böyle ev için, kullanım için kullanacaksanız hem fiyat performans açısından kullanılabilecek bir ürün. E, bu şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.